Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Şu sosyal medyada ne kadar kötü kalpli, haset, vicdansız, kötü ruhlu, kıskanç, çekemeyen, boş, bomboş, vatana, millete, çevresine hiçbir faydası olmayan, ancak insanları kötülemeye odaklanmış o kadar çok insan var ki, yani biraz keşfete daha fazla düşmeye başladıkça bunu gördüm gelen yorumlardan. Ya arkadaşlar, adamlar şöyle yorumlar yapmışlar. Yakında sen kalpten gidersin. İnşallah yakın zamanda kalpten gidersin, helvanı yeriz. Yakında Tahtalıköy'ü boylayacaksın. Öleceksin kısa zamanda, haberin yok. <clears throat> Performans videoları falan koyuyorum. Koşularım şunlar bunlar falan. Bazen de komik mizah videoları koyuyorum. Bunların hep amacı var, onu anlatacağım. Ya neden kalpten öleyim arkadaşlar ya? Benim evlatlarım var, ailem var, sevenlerim var, çevrem var. Daha insanlığa katacak birçok şeyim var. O enerji, o motivasyon, o hırs var. Daha hayallerim var. Daha evladımı inşallah büyüteceğim, okutacağım, aile sahibi yapacağım, torunum olacak. Ben böyle hayallerim var. Neden erkenden öleyim? Neden beni hemen öldürdünüz? Bu ne kötülüktür? Bunlar nasıl mesajdır? Hiç mi vicdanınız sızlamıyor sizin? Bu kadar mı kötü kalplisiniz? Enerjisi yüksek, doğal, motivasyonlu, heyecanlı, dinamik, farklı kafa yapısında olan, devamlı bir şeyler üretmeye çalışan, bu yolla sporu sevdirmeye çalışan insanları niçin linçleme politikasına giriyorsunuz? Ben çok videolar yaptım sosyal medyamda, YouTube'da. Oturdum, böyle oturduğum yerden hani sınıfta öğretmenin öğrenciye anlatırmış gibi antrenman sistemlerini anlattım, antrenman metotlarını anlattım. Bir sürü antrenman sistemi metotları anlattım. Kuvvette devamlılık, yüklenme, çabukluk, hız, hipertrofi, dayanıklılık, güç ve kuvvet antrenmanları. Hem takım antrenörlüğü hem bireysel sporcu antrenörlüğü yaptığım için hepsine zamanında hakim oldum. İki branşta da yaptığım branşta da milli antrenör oldum, milli sporcu oldum. Bunları çok deneyim edindim. Bütün deneyimlerimi aktardım. Beslenme konusunda aynı şekilde ketojenik diyetinden bahsettim, aralıklı oruç, intermediate fastinginden bahsettim, low carb, high fat beslenme sisteminden bahsettim. Ondan sonra yüklemeli beslenme sistemlerinden bahsettim. Beslenme sistemlerini her oturdum böyle güzel güzel izah ettim.
Ondan sonra supplementleri aynı şekilde hangi supplementler ne zaman kullanılır ve ne işe yararlar. Oturdum tane tane anlattım. Bütün besin gıdalarının vitamin mineral değerlerini falan. Neyse, ayrıntılara girmeyeceğim. İşte kardiyovasküler antrenmanları, interval antrenmanları, HIIT kardiyoları, high interval intensity antrenmanlarını hepsini oturdum izah ederek anlattım. Ama hiç etkileşim almadı yani. Çünkü oturdum böyle sınıfta ders anlatırmış gibi anlattım. Sonra işi dedim biraz mizaha vurayım. Aslında olay buradan çıkıyor. Benim sosyal medyamda komik videoları çekmemin başlangıcı bu. Çünkü bir yerden dikkat çekmeliyim ki bu bir spor sayfası. Hani sporu sevdireyim insanlara. Ondan sonra bir yandan da böyle etkileşim alarak böyle bir sinerji oluşsun. YouTube'da da öyle yola çıktım. Sonra komik videolar çekmeye başladım. O komik videolarımın birçoğunda arkasında bir mesaj var. Yani güldürürken düşündürüyor aslında baktığınızda. Instagram'a girip orada görebilirsiniz. Güldürürken düşündüren birçok video çektim. Acayip etkileşim almaya başladım. Milyonlar izledi. Aylık 7 milyon, 8 milyon izlenmeyi gördüm videolarımda. Hani bir anda takipçilerim uçtu. Yorumlar, 2000 yorum, 2 milyon izlenmeler falan işte. Yani böyle acayip uçtu gitti ama bu olurken de ne kadar kötü kalpli insan var çevremizde onu gördüm. Yani hiç hak etmediğim hakaretler, hiç hak etmediğim söylemler, hiç beni tanımıyorsunuz. Hiç. Yani biraz tanısanız, biraz geçmişime baksanız, neler yapmışım baksanız. Şöyle mesaj atan var. Ya utanırlar böyle o yazdığı yorumlara. Şöyle mesaj atan var ya. Tight'la antrenman yapıyorsun. İşte biz senin organını görmek zorunda mıyız? Tesettüre gir. Biraz imanına yönel. 5 vakit namazını kıl. Biraz bunlara zaman ayır. Demiş bana. Ya sevgili kardeşim, ne biliyorsun ikisini bir arada yapmadığımı? İkisi bir arada da yapılabilir. Artı bizim milli güreşçilerimiz, milli haltercilerimiz, atletizmcilerimiz hepsi mayoyla. Milli olimpik müsabakalara çıkıyorlar. Hepsi mayoyla yani. Hani her şey ortada baktığında. Pehlivanlarımız aynı şekilde kıspet giyiyorlar. Tight, yapışık. Aynı şekilde. Niçin benim tight'la antrenman yapmam senin zoruna gidiyor? Yani ben ne yapabilirim sen bir kariyer yapamadıysan, bir yerlere gelemediysen, ondan sonra benim 46 yaşındayım, benim fiziğimde hala bu yaşta benim fiziğimde olamıyorsan, bu benim suçum değil. Ben ve benim gibi antrenör arkadaşlarımın, sporcu arkadaşlarımın da suçu değil. Biz Yıllarca beslenmemize dikkat ettik. Bir sürü spor kariyeri yaptık. Her gün antrenman yapıyoruz. Her gün emek veriyoruz. İnsanlar yolda, dışarıda, sokaklarda yerken, içerken, gezerken, istediklerini istediği zaman alıp yerken, tatlıları yerken, içkileri içerken, gece dışarı çıkıp partilerken biz bunları yapmıyoruz. Gece dışarı çıkmıyoruz, alkol kullanmıyoruz, sağlıksız hiçbir şey yemiyoruz. Her gün sabahın 6'sında kalkıp kardiyolara çıkıyoruz. Formda kalabilmek için, sağlıklı kalabilmek için. Her gün ağırlık antrenmanları yapıyoruz. Bunları yapamıyorsanız niçin bizi taşlıyorsunuz? Niçin bize kalpten gideceksin, sen yakında öleceksin diye mesajlar atıyorsunuz? Bu kadar mı vicdanınız yok? Neden ölelim ya? Neden ölelim? Benim evladım neden babasız kalsın ya? Ha? Bu kadar mı kötü bir insansın sen yani? Bu kadar mı vicdansızsın yani? Benim mizah içerikli videoları çekmemin sebebi bu. Sayfama yönlendirip oradan, çünkü Instagram algoritmasında şunu keşfettim. İlk 3 saniye çok önemli. O ilk 3 saniyede insanı alabiliyorsanız ondan sonra videonuz patlıyor. Dolayısıyla mizahi videolar çok dikkat çekiyor. Ben de mizahi videolar, mizah yönelimli videolar çekip gene sporla alakalı mesajlar veriyorum. Sayfama insanları davet ediyorum. Hikayelerime giriyorlar. Ne yiyor bu adam, ne içiyor bu adam, bu yaşta bu formda nasıl kalmış, nasıl bu kadar sağlıklı, her gün antrenman yapıyor, güçlü, kuvvetli, dinamik, enerjik, bunun sebebi ne? Bunları paylaşıyorum hikayelerimde, antrenmanları koyuyorum, her gün antrenman sistemlerimi koyuyorum. Her gün ne yiyorum, ne içiyorum, beslenmelerimi koyuyorum. Bunlara yönelik tavsiyelerde bulunuyorum, veriyorum. Oğlum yaşında ve birçok öğrencim olan gençler faydalanıyor. Yani hırsızlık yapmıyorum, arsızlık yapmıyorum, dolandırıcılık yapmıyorum. Kimsenin hakkına girmiyorum, kimseyle ilgili dedikodu yapmıyorum, gıybet yapmıyorum. Ondan sonra alkol, sigara, uyuşturucu ve diğer kötü alışkanlıklardan insanları uzak tutuyorum. Bunlarla alakalı hiçbir paylaşım yapmıyorum. Zaten hayatımda yok. Çevre katliamı yapmıyorum, hayvan katliamı yapmıyorum, çevremi pisletmiyorum. Yani işte çünkü şöyle bir yorumda geliyor. İşte 46 yaşındasın madem, bu ne soytarılık? Hiç utanmıyor musun bu videoları çekmekten? Neden utanayım? Ben şaka yapıyorum, mizah yapıyorum, komik videolar çekiyorum. Motivasyon videoları çekiyorum. Bağırıyorum, çağırıyorum, deli doluyum, doğalım, içimden geldiği gibi sizlere kendimi sunuyorum, gösteriyorum. Bunun nesi şebeklik ya da şaklabanlık? Sizin düşünceniz asıl vizyonsuzluk. Siz 2025 yılındayız artık, yapay zeka çağındayız. Bir şeyleri aşmamız gerekiyor.
Ben bu saydığım kötü şeyleri yapmadıktan sonra alnım açık, dimdik dururum yani. Anladınız mı? Ya bir de diyorum ki adamlara, bakın diyorum, profilime tutturduğum bir gönderim var. Onu bir okuyun, ben kimim? Instagram profilimde. Ben diyorum sizin bayrağınızı, Türk bayrağını hem Avrupa hem dünya hem olimpiyat arenalarında şerefle taşıdım yıllarca milli sporcu, milli antrenör olarak. Biraz mizah içerikli videolar yaptım diye ben neden linçleniyorum ya? Bu ayıp değil mi yani? Neden öleyim yani? Hiç utanmıyor musunuz diyorum. Sizin bayrağınızı yıllarca temsil etmiş bir insanın hakkına giriyorsunuz. Canını yakıyorsunuz, acıtıyorsunuz yani. Hani ve tek başıma mücadele ediyorum bu insanlarla. 2000 yorum nedir? 2000 tane yorum yapmış. Ayıptır ya. Yani. Videomu toparlamam gerekirse benim mizaha yönelik videolar çekmemin tek sebebi aslında gülerken düşündürmek ve o videonun sonunda bir mesaj vermek ve insanlara sporu sevdirmek. Tamamen hedefim, amacım bu. Hayattaki misyonum bu. Bu yaştan sonra artık yapacağımı yapmışım, unumu elemişim, eleğimi asmışım. Odamda kupadan, madalyadan geçilmiyor. Bu saatten sonra da insanlara bu zamana kadar ne kazandıysam onu vermek benim hayattaki misyonum. Bir misyonum daha kaldı, Survivor inşallah. Onu da çok istiyorum. Ve o Survivor'ın da peşini bırakmayacağım. Hayallerim için yaşıyorum ve insanlara da bunu gösteriyorum. Hani bu yaşımda insan hala hayalleri için yaşayabilir. Hala enerjik, güçlü, kuvvetli, motivasyonlu, dinamik, deli dolu, doğal bir adam olabilir. Ben bunu vermeye çalışıyorum. Biraz dertleştim size. Ha, bir tanesi de yazmış, demiş ki işte videolarında neden ağlıyorsun? Böyle dertleşiyorum ya bazen. İşte videolarında neden ağlıyorsun? Ne anlatıyorsun bize? Kaç yaşına gelmişsin? Ne? Bu ağlamak değil ki. Kendimi anlatmak birader. Senin de kalbin kötü. Senin de kalbin fesat. Tamam. Şöyle bir mesaj veriyorum hepsine. Önce benim geçtiğim yollardan geçin. Çıktığım dağlardan, ovalardan geçin, çıkın. Emeklediğim, yerin dibini boyladığım yerlerden tırnaklarınızı, ellerinizi, avuçlarınızı, şu avuçlar, şu ellerin içi artık nasırlarla dolmuş. Mermer gibi olmuş. Kazıyarak yukarı çıkın. Tek başına küçücük bir çocuk, genç, yapayalnız kalmış, tek başına bu zamana kadar gelmiş. Benim yaşadıklarımızı yaşayın.
Çift branş milli sporcu, milli antrenör olmuşum. Bunları olun. Ondan sonra bana yazıp çizmeye, laf atmaya hakkınız, haddiniz olsun. Tamam? Allah taş eder taş, Allah çarpar sizi. Okey. Hakkınız yok yani buna. Herkese sağlık, sıhhat günler diliyorum. Beni dinlediğiniz için dertleştim sizlerle. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet, hoşça kalın.